Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milleti temsil etmek isteyen aday adayları çalışmalarını sürdürüyor. Bu yıl engelli aday adayı sayısındaki artış da olumlu karşılandı. O isimlerden kırk bir yaşındaki Mustafa Kayhan AK Parti'den aday adayı oldu.
Mecliste hizmet etmeyi uygun görüyorum hemşerilerime. Hemşerilerim uygun görürse mecliste temsil etmek istiyorum hemşerilerimi.
Kayhan milletvekili olması durumunda yapacağı hizmetleri anlattı.
Engellilere daha güzel olanaklar sağlayacağım. Geliri düşük ailelere ve engellilere TOKİ tarafından ev alımlarını sağlayacağım. Tarım arazilerin toplaşmasını hızlandıracağım. Tarım arazilerin, arazilerin hızlaşmasını bitirdikten sonra Kızılırmak Nehri'ni Konya Ovası'na sulanmasını sağlayacağım. Elimden geldiğince ilçelere fabrikalar kurmaya çalışacağım.
Mustafa Kayhan başkanlık sistemine de destek vereceğini belirtti.
Seçim sonrası ilklerin beklentisi ve ihtiyacı olan yeni anayasa çözüm süreci ve başkanlık sistemini olgunlaşmasını ve hayata geçirilmesi için çalışmalar tüm gücümle destek vereceğim.